Heyecanla ortak olmak için, keyfine ortak olmak için buradayız.
Yolun sonu bana biraz yakın.
Sonra sana söyleyeceğim gerçek düşüncemi de.
Valla bana bu yıllardır soruluyor.
Evet, gencim, güzelim falan. O kadar övüyorlar ki isterim yani.
Asil'in işi bende.
Aynı muhabbeti yapmaktan siz de sıkıldınız, ben de sıkıldım bence.
Evet.
Onu yalnız bırakmak olmazdı tabii.
Aynen.
Bir de bugün.
Evet, yıllardır bu anı bekliyoruz. Geldiğinde yanımıza çok küçüktü.
Bizi Instagram'dan takip etsinler.
Ece ve Çağrı için öncelikle çok heyecanlı ve mutluyuz.
Çok rahat olurum diye düşünüyordum ama gerçekten bu heyecan herkesin dediği gibi hiçbir şeye benzemiyormuş. Çok başka bir şeymiş.
Hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Sağlık.
Best Friend'inizin düğünü bugün.
Evet.
Evet, son hazır bükücü.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Çok gerildim şu an.
Biz seni kapıda karşılayacağız dedik ama.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz Enis Bey.
Ne haber?
Nasılsınız?
İyi, sen de ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim.
Haftada beş günüm seninle geçiyor. O kadar sıkıldım ki senden çocuk.
Ece Hanım'ın düğününüzdeyiz. Neler söyleyeceksiniz birkaç kelime sizden?
Evet, iyiyiz.
Neyse ki siyah giymişsiniz.
İşte gelinin önüne geçmemek için planlı yaptım onu. Beyaz giyinmedim.
Keşke herkes sizin kadar düşünceli olsa.
Keşke, keşke.
Ama sadece gelin değil, yanınızdaki hanımefendiler herkes bir gelin edasıyla.
Onlar Şu an sizin paniğinizden onları inceleyemedim, inceleyeceğim. <laughs> Eğleneceğiz bu gece inşallah Ececiğim.
Peki biz sizi daha fazla tutmayalım o zaman. Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere, ayaklarınıza sağlık. Teşekkür Kolay gelsin.
Merhaba.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşınız Ece Seçkin evleniyor.
Evet.
Birkaç cümle rica edecektim sizden.
Vallahi güzel olacak. yedi yıldır takip ediyoruz ilişkilerini.
Hı hı.
Sonunda evlilikle taçlanacak. Biz yaptık, onlar da yapsınlar. Güzel bir şey yani.
Peki yeni evli çiftlere vermek istediğiniz bir tavsiye var mı acaba?
Ee, bizi Instagram'dan takip etsinler, ne kadar mutlu olduğumuzu görsünler.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Sağ ol kardeşim. Eyvallah.
İyiyim vallahi, çok heyecanlıyım.
Evet.
Yani Ece ile sekiz dokuz yıl önce biz aynı dönemde başladık bu işe. Hatta kliplerimiz aynı gün çıktı. Çok mutlu bir gün ya. Böyle sevdiğim bir arkadaşını e, evermek mi denir, ne denir?
Evermek, evet.
Evermek.
<laughs>
O yüzden heyecanlıyız yani.
Sizi ne zaman evereceğiz İrem Hanım?
Ben bir kere evrildim. <laughs> Yeter. Bir tane yeter.
Çok şık gözüküyorsunuz. Nasıl hazırlandınız?
Nasıl hazırlandım? Giyindim. Nasıl, nasıl hazırlanacağım?
Şöyle çok kısa alabilir miyiz İrem Hanım size?
Cem Bey'le de bir beraberliğiniz söz konusu sanıyoruz.
Hayırlı olsun diyelim mi artık?
Ya aynı muhabbeti yapmaktan siz de sıkıldınız, ben de sıkıldım bence. Ee, aynı soruyu soracaksınız, aynı cevabı alacaksınız. Eteğimden biri geçti gibi hissediyorum şu an.
Geçtiğimiz günlerde de Çeşme'de konser verirken ailesiyle de tanıştınız.
E tabii, mesela buraya gelmeden de Ece'nin annesiyle tanıştım. Ece'yle niye yazmıyorsunuz beni?
Bir de Özlü İrem.
Hoş geldiniz Her Hanım, Ozan Bey. Nasılsınız?
İyi, sağ olun.
E, teşekkür ederiz. Ece Hanım'ın düğünündeyiz. Sonunda o büyük gün, neler söyleyeceksiniz?
Evet, yıllardır bu anı bekliyoruz.
Hı hı.
Ece biliyorsunuz e, geldiğinde yanımıza çok küçüktü. Ona şarkılar yaptık. E, başarılı da olduk. Çok iyi bir sanatçı. Çok güzel yerlere geldi. Bugünü de görmemiz, tabii onun mutlu gününde beraber olmamız Ee, uzun zamandır beklediğimiz bu pandeminin de artık bitmesi ve böyle bir denk gelmesi.
Ayhan hadi Ayhan.
Eren Hanım siz neler söylersiniz?
Ya onlar adına çok mutluyuz. Çok aşık bir çift birbirine bir kere. Onların e, evli, evlendiğini de görmek bizim aşka inancımızı daha da artırıyor tabii ki. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz kendilerine.
Biz size ne zaman ömür boyu mutluluklar dileriz acaba? Var mıdır yakın zamanda bir evlilik düşüncesi?
Evet, yani, evet.
Peki çok çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
E tabii Ece bizim tatlımız, kıymetlimiz. Ben e, neredeyse çocuk yaştan beri tanıyorum Ece'yi. E, onun ilk gününden beri stüdyo günlerimiz çok birlikteydi. E, hep Doğu stüdyosunda.
Tamam, tamam.
O yüzden çok severim Ece'yi. Böyle bir günde de onu yalnız bırakmak olmazdı tabii.
Evet. Aynen abi, sıkıntı yok.
Bir de bugün.
Evet, evlilik yıl dönümümüz bugün.
Selam söyle.
Evet.
Ben de.
İkinci seneyi doldurmuş oluyoruz.
İkinci yıl. Yani bu zafer demek.
O yüzden Evet, bizim için çok güzel bir gün.
Evet.
Nasıl geçti bu iki yıl sizin için, hani iyi, iyisiyle kötüsüyle? Enteresan bir iki seneydi aslında. Bir buçuk senesini pandemiyle geçirdik zaten.
Pandemide. Hızlandırılmış bir evlilik.
Hızlandırılmış evlilik yaşadık, resmen öyle oldu. Güzel ama çok şükür her şey yolunda. Mutluyuz.
Evet. Ee, üç yıl ama iki yıl e, evli. E, bugünü de özel seçmiş Ece.
Bir nikah tazeleme gibi bir şey olabilir mi?
evet, nikah tazeleme gibi bir şey olacak bizim de. O yüzden e, buradayız.
İyi akşamlar. Gülden Hanım, yanlışlık olmaması babı adında soruyorum. İlk defa bir beyefendiyle gördük sizi. Doğru gördük galiba.
Evet.
Hayırlı olsun. Ay maşallah.
Bir poz alabilir miyim beraber? Bendeyiz. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar Gülden Hanım. İyi akşamlar. Çok kısa birkaç kelime alalım mı düğünle alakalı?
Nasıl tanıştınız?
Ece ve Çağrı için öncelikle çok heyecanlı ve mutluyuz. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz her ikisine de. Detayları sonra.
Kendiniz için ne kadar heyecanlısınız? Ne zaman oldu ilişki? Uzun zamandır yalnız görüyoruz.
İki yıl mı?
İki yıl mı?
Hani cümleyi alırsak gönderelim sizi kameralar alsın.
Yayından çıktım, nikah şahidi olacağım. Yetişirsek diye anlaştık. Yetişmeye çalıştık.
Çok teşekkür ederiz o zaman.
Mersi, iyi akşamlar.
Çok sağ olun. Ece Seçkin'in nikahında, düğünündeyiz. Neler söyleyeceksiniz Enis Bey öncelikle?
İyiyiz, keyifliyiz. Ececiğimi evlendireceğiz işte. Heyecanlıyız, hep birlikte süslendik geldik.
İrem Hanım'la da çok yakışıyorsunuz birbirinize.
Tabii.
Çok sağ olun.
Bir sonraki bizim düğün.
<laughs> İnşallah.
İnşallah demez mi? <laughs> E, ufaktan o zaman kaçalım.
Birbirinizle evlenme isteğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınız ve nüfus cüzdanlarınıza göre evlenmenize bir engel bulunmamakta. Şimdi bir kere de sayın şahitler ve bizler huzurunda lütfen sözle söyleyiniz. Bayan Ece Seçkin, kendi arzunuzla Çağrı Terlemez ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet!
Bu evet herkes için yeterli olabilir ama biz yine de sizden de bir evet rica edeceğiz. Sayın Çağrı Terlemez, kendi arzunuzla Ece Seçkin ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet!
Sonuna kadar evet.
Seni çok seviyorum. Artık seni de çok seviyorum. Geliyorum o yüzden.
Yıllardır bugünü bekliyoruz. O yüzden ben sanırım senin kadar heyecanlıyım Ece. Önce bu kadar güzel bir kalbin olduğu için, sonra da Çağrı'yı aramıza kattığın için çok teşekkürler. İkinizi de çok seviyorum. Evet.
Ben de şahidim başından beri zaten. Çok tasvip ettiğim bir ilişki. Zaten benim canım. Ee, kızım mı, evladım mı adını koyamadım.
Yaş çıkıyor abi
Tanıştık, çok sevdik, çok mutluyuz. Daimi olsun mutluluğumuz. İnşallah ölene kadar birlikte savaş verelim.
Ben de şahidim.
Sizleri bir ömür karı ve koca ilan ediyorum. Allah mesut ve bahtiyar eylesin.
Yaradana yalvarma, yüreğime taş basma. Yaralıyım ama beni sorma, düzelirim inşallah.
Gıybet mi var? Gıybet mi var?
Düğünümüz var, düğünümüz.
Ee.
Dayanamam, yalancısın inanamam. Sabahlara dayanamam, yalancısın inanamam Osman'a.
Çağrı Bey, Ece Hanım yeniden tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Neler söyleyeceksiniz?
Ee, şöyle başlamıştı. Normal şartlarda ben alışkınım yani böyle işte kaos, e, kalabalık, arkada kuliste heyecanlar, telaşlar falan. Çok rahat olurum diye düşünüyordum ama gerçekten bu heyecan e, herkesin dediği gibi hiçbir şeye benzemiyormuş. Çok başka bir şeymiş. Çok mutluyum. Hayatımın aşkıyla e, sonsuzluğa imza attık. Çok özel benim için. Bu duyguyu yaşamak isteyen herkes umarım bunu yaşar. Herkese kısmet olur. Ee, çok heyecan verici, çok duygusal. Zaten bizim duygusallığımız böyle birkaç hafta öncesinden başlamıştı. Evde böyle <laughs> romantik bir şeyler dinleyip böyle birbirimizden hani duygulanmayalım diye uzaklaşmaya çalışıyorduk falan. Ee, çok güzel bir duygu. Yaşamak isteyen herkese bu duyguyu yaşamasını diliyorum. Ben çok şanslıyım. Hayatımın e, aşkıyla evlenmeyi Allah bana nasip etti.
Maşallah.
Aynı şans bende de var abi. Herkes heyecan duyacağı bir evlilik yapsın. Yani en büyük şans o. Düğünü için heyecanlanan bir insan olması lazım. Biz o heyecanı en doruklarında yaşadık. İki haftadır. İnanılmaz bir heyecan. Anlatamam yani. Yani bu şekilde burada anlatamam. <laughs> Tarifi var ama bu şekilde değil. Çok keyifli, çok güzel, çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz buralara geldiniz. Bizleri yalnız bırakmadınız.
Evet, sizlere de çok
Sevgili Ece, bu nasıl bir evetti? Ta karşı kıyıdan duydum geldim.
Şöyle oldu Salih abi. Ee, o öyle bir evetti çünkü yedi senenin içimde e, biriktirdiği yedi sene bekledim ben. E, o yüzden yedi senelik bir evet yapmış olabilirim. Çok haklısın, karşı kıyıdan duyulmuş olabilir benim evetim. Ama hem heyecanlandım hem de dediğim gibi bugünü çok bekledik biz. Birlikte bekledik. Ben tek başıma beklemedim. Birlikte bekledik. Artık sonunda e, gerçek oldu. O evet de o yüzden öyle bir haykırış şeklindeydi.
İnşallah.
Sevgili Çağrı, niye beklettin yedi sene güzel kızımızı?
Yok. Aslında üç sene bekletmiş olduk. Geçen seneydi bizim planımız.
Bak Ya.
Yok, nişandan sonra. üç sene geçti.
Evet.
Ee, pandemi nedeniyle geçen yıl planladığımız düğünü bu tarihe almak zorunda kaldık.
Biz de hayırlı olsun diyelim o zaman.
Çok ediyoruz.
Daha fazla tutmayalım sizi.
Sağ olun. Bizi yalnız bırakmadığınız için sizlere de çok teşekkür ederiz.
Bir yastıkta kocayın.
İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Çok çok teşekkür ediyoruz hepinize.
Çok teşekkürler.
İyi ki varsınız.
Birlikte bir görüntü alalım yine.
Çok teşekkür ederim.
Adettendir. Kim kimin ayağına bastı?
Kimse kimsenin ayağına basamadı. Ben imza atmayı unuttum falan.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Esra abla bana şey diyor.
Ozan, bir dakika, bir dakika.
Ece imza atman lazım, imza atman lazım.
Ozan nikah cüzdanını alıp gidiyordu şahidi.
Evet, zor verdi.
Evet abi.
Benden alırsınız bunu dedi. Ben saklayacağım bunu dedi. Benden alırsınız dedi. Biz de bir şey diyemedik. Tamam abicim dedik, öyle diyorsan öyle olsun. Sonra dedi ki tamam tamam al vereyim dedi. Verdi cüzdanı.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok
Teşekkür ederim.
Tamam.